Arkadaşlar bugün zombi çocuğa bir tane troll tuzak hazırlayacağım. Hemen troll tuzağımızı hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak şuraya bir tane troll tuzak hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Tamamdır. Abi var ya, yani zombi çocuk bu tuzağa düşünce arkadaşlar, yani bence bana bayağı sinirlenecek. Tamamdır. Bunu kırdık. Bunu da kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel olacak troll tuzağımız. Biraz böyle kazacağız arkadaşlar. Zombi çocuk buradan düştüğü anda lavlara takılacak arkadaşlar. Şöyle kazalım bayağı bir. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı kazdık şu anda. Şöyle bayağı kazalım. Tamamdır. Şimdi buraya arkadaşlar lav koyacağız. Hemen şöyle lavımızı koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi zombi çocuk bu evden çıktı mı buraya düşer arkadaşlar ve pişmiş tavuğa döner yani. Söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar zombi çocuğun evden çıkması için biraz şöyle kapıya tıklatalım arkadaşlar. Tık tık tık. Kim o? Aa, çıkacak arkadaşlar. Şimdi izleyin bak. Şöyle izleyelim arkadaşlar. Kim geldi yine sabah sabah ya? Of. Neredesin? Kimse yok. Allah. Aa, bu ne yapıyor? Aa! Bunu sen mi yaptın? Ya zombi çocuk, ben niye yapayım Allah Allah. Vah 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 arkadaşlar. Zombi çocuk lavın üzerinde baksanıza zavallı yandı. Aa, ben sana göstereceğim gününü oğlum. Tamam var ya, trollün trollünü de yapacağım. Ben yapmadım ki, bana niye soruyorsun? <laughs> Allah Allah. Neyse biz evimize gidelim arkadaşlar. Zombi çocuğu da bugün güzel trolledik ama. Arkadaşlar babamdan bunun intikamını alacağım. Siz hiç merak etmeyin. Şuna bak ya, bana yaptığını görüyor musunuz? Bana neler yaptı? Beni lavın üzerine attı. Şuna bak, toprak da yetmedi. Nasıl kapatacağım ben burayı? Arkadaşlar babamı şimdi çok güzel bir troll tuzak hazırlayacağım. Bakın arkadaşlar, babamın tarlası bayağı büyümüş. Şimdi bu tarlayı yağmalayalım. Hadi topla topla topla. Yağmalayalım. Bunları arkadaşlar babam yiyemeyecek, ben yiyeceğim ve babam aç kalacak arkadaşlar. Beni yakmak ne demekmiş görecek o gününü. Şöyle tamamdır. Şöyle bunu da alalım. Hatta tarlasını bile bozalım arkadaşlar. Şöyle hop. Şöyle yanlışlıkla geri ektik bunu. Bunu alalım. Tamamdır. Bunu aldık. Şöyle ekelim. Hop hop. Tamamdır. Bayağı kuraklattık yani şeyi. Şimdi buraya da toplayalım arkadaşlar. Şöyle topla topla topla. Tamamdır. Bayağı bir topladık arkadaşlar. Topla topla topla. Tamamdır. Şöyle yağmalayalım arkadaşlar. Çok güzelce yağmaladık. Şöyle tamamdır. Burayı da aynı şekilde bozuyoruz. Şöyle hop hop. Tamamdır. Hadi. Hadi. Tamamdır. Bu da bozuldu. Bu da bozuldu.
Hadi. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bayağı bozduk. Şimdi buraya da böyle yağmalayacağım. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da gayet bozduk. Şimdi babamın dışarıya çıkmasını sağlayalım arkadaşlar ilk önce. Şöyle tam da kapıyı açalım. Tık tık tık. Tamamdır. Kapıyı çaldık. Şimdi babamı izleyelim. Kim çalıyor kapıyı ya? Daha kahvaltı da etmedim zaten. Kim o? Kimse gelmemiş ya. Neyse, hazır çıkmışken şurada büyüyen buğdayları toplayayım. Lan bu ne? Tarlaya mı ne olmuş? Arkadaşlar birisi tarlamı yağmalamış. Ya bu ne? Oha, tarlam kuraklamış. Ya zaten bayağı yağmur yağıyordu. Kış günündeyiz. Bu ne ya? Ana, kuraklamış buralar hep. Bunu kim yaptı arkadaşlar? Kim yaptı yorumlara yazın. Bence arkadaşlar zombi çocuk yaptı. Yani zombi çocuk yapmadıysa kimse yapamaz arkadaşlar. Durun durun, ben şimdi zombi çocuğa ne yapıyorum? Bakın izleyin arkadaşlar. Hayatının troll tuzağını görecek. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet, biraz fazla olabilir ama yapacak bir şey yok. Zombi çocuk bunu hak ediyor. Şimdi zombi çocuğun evini patlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombi çocuğun evi burası. Hemen şuradan TNT'yi koyalım arkadaşlar ve buradan çakmak taşıyla çakalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi zombi çocuğun evi patlayacak. Kaçın. Patladı mı? Aha, patladı arkadaşlar, bakın. Zombi çocuğun evi patladı. Olamaz. Evim patladı. Evimi kim patlattı? Şuna bak. Evim patladı ya. <laughs> Evimi kim patlattı? Kesin zombi denilen herif yaptı. Kesin. Yani o yapmadıysa kimse yapamaz. İşim bitti zombi. Şimdi arkadaşlar babama da troll tuzak yapacağım. Babamın evini de patlatacağım. Çünkü o benim evimi patlattı arkadaşlar. Şimdi gidelim onun evine arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Hatta ben onun tam yatağının olduğu bölümden patlatacağım arkadaşlar. Hatta durun. Bakın arkadaşlar, babamın evi bakın. Babamın evi demirci olduğu için arkadaşlar. Baksanıza, burada bir lav duruyor. Buradan patlatırsak lav da o evin içine akacak. Hadi bakalım. Şöyle patlatalım. Evet, çakalım. İnşallah lav düşer. Lav düşmezse yine patlatacağım arkadaşlar. Aa, lav düştü. İşte bu. Şimdi babam bakalım bunu görecek mi arkadaşlar? Bunu görünce ne tepki verecek?
Lan ne oluyor? Oha! Bu ne lan? Lava aktı, evim patladı. Ne oluyor? Arkadaşlar lava aktı. Olamaz. Birisi evimi patlattı ve lava aktı arkadaşlar. Yana lan en popüler, en iyi laptopum da kırıldı arkadaşlar. Laptopum da kırıldı patlamanın etkisiyle. Öf, ne yapacağım ben şimdi ya? Bunu kesin arkadaşlar zombi çocuk yaptı. Şimdi zombi çocuğa haddini bir... Ay, yanıyor. Arkadaşlar çok sinirliyim. Buna bir son vermenin vakti geldi. Şimdi bunu yapabilmek için bu troll tuzağı arkadaşlar Game Mode 1'e geçmem lazım arkadaşlar. Game Mode 1'e geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar kapatacağım ve zombi çocuk asla bu evden çıkamayacak. Hapis kalacak arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Yeter artık arkadaşlar. Yani bir gına geldi artık. Yeter ya. Bu nedir kardeşim? Nedir yani bizim bu çektiğimiz? Camları da kıralım arkadaşlar. Camları da obsidiyenden yapalım. Yoksa arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Bu yine camları kırıp da kaçmaya çalışır. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle. İzninizle arkadaşlar ben bu evi obsidiyenlerle çevirip geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bütün evi obsidiyenlerle kapattık. Kapıyı da kapattım arkadaşlar. Ne oluyor? Olamaz. Baba bunu sen mi yaptın? Beni kurtar. Benim klostrofobim var. Ha, kalsın orada arkadaşlar. Durun. Baba sen aptal mısın ya? Benim klostrofobim var. Çıkar beni buradan. Bunu senin yaptığını biliyorum. Şuna bak ya, her taraf kapalı. Hiçbir taraftan çıkamıyorum. Çıkarın beni. Arkadaşlar şaka biraz fazla ileriye gitti. Zombi çocuğu ben buradan hemen çıkartacağım. Çünkü arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim. Zombi çocuğun klostrofobisi var arkadaşlar. Klostrofobi nedir bilmeyenler için söyleyeyim. Klostrofobi arkadaşlar kapalı alanlarda böyle yani şey olmazsa demek ki arkadaşlar kapalı alanlarda dayanamıyor zombi çocuk. Ben de zombi çocuğu çıkartacağım arkadaşlar buradan. Baba ölüyordum az kalsın. Tamam zombi çocuk, tamam, özür dilerim. Bu şaka biraz fazla ileriye gitti. Baba sen bilmiyor musun? Böyle şaka yapılır mı ya? Baksana benim klostrofobimin olduğunu bilmiyor musun? Özür dilerim zombi çocuk, çok özür dilerim. Lütfen hadi artık şakayı bitirelim mi? Hadi artık barışalım. Tamam baba, barıştık. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün zombi çocuğa bir şaka yaptık arkadaşlar. Şakalar yaptık. O da bana şakalar yaptı tabii ki de. Ama zombi çocuk barıştık değil mi? Evet baba, barıştık. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Zombi ailesi, sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen bunları yapın. Videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.